Merhaba sevgili pıhpıhlar. Bugün Dubai çikolatasını insanlara deneteceğiz. Hep influencerlar denedi, onlar denedi, bunlar denedi. Şöyle güzel, böyle güzel dediler. Bu Dubai çikolatasının içinde ne var? Ne yapıyorlar? Ne kadar beğenecek insanlar? sekiz dilimlik bir Dubai çikolatası aldık. Ümraniye'ye geldik. Dayılara, hanımefendilere, beyefendilere soracağız. Bakalım ne kadar beğenecekler, beğenmeyecekler mi? Bunun neyini beğeniyorlar? Ben de denemedim daha hiç. Videonun sonunda da ben ve eşim beraber deneyeceğiz. Eşim de hiç denemedi. Biz de kendi düşüncelerimizi söyleriz. Bakalım hadi. Ben bunu söylemeyi hep unutuyorum. Videoyu beğenip, kaydedip, işte paylaşıp, aşağı yorum yapıp, anneme gönderip, babama bilmem ne yapıp falan filan yapmayı unutmayın. Dubai çikolatamızı parçalıyoruz. Kaç parça var? sekiz parça var. Haydi bismillah. Ah, şimdi E, bu nasıl parçalanacak? Sen daha önce yedin mi Semih?
Yemedim. Siz yediniz mi?
Ben de yemedim. Biz ama halka hizmet hocam. Bu zamana kadar influencerlar yedi. Onlar yedi, bunlar yedi. Şimdi biraz da yemeyenler yesin. Bu nasıl oldu? <laughs> Parçalı parçalanınca.
Sığmadı. Parçalanınca sığmadı. Bütünken okeydi.
Görüyorsun değil mi işte? Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Dubai çikolatası denedin mi abi daha önce?
Denemedim.
Vallahi.
Vallahi.
Bir tane bir böyle dilim sana vereceğiz. Gerçek fikirlerini merak ediyoruz.
Tamam.
Bakalım ne düşünüyorsun? Al abi bir tane. Afiyet olsun.
Vallahi çok güzel.
Vallahi mı?
Vallahi çok güzel. Hoşuma gitti.
At abi bunu da. Oh. Afiyet olsun.
Sağ olasın. Çok güzel, lezzetli.
Vallahi neyini beğendin abi?
Vallahi. Her şeyini beğendim. Çikolatasını, içindeki şeyleri. Hindistan cevizi var gibi.
Kadayıf varmış abi.
Kadayıfı da var.
He.
Hindistan cevizine bağlanır gibi.
on üzerinden kaç verirsin abi?
Yüz veririm.
yüz mü?
Yüz veririm valla.
Vallahi mı?
Vallahi.
Afiyet olsun abi, tamam.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi, teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hadi. Sağ ol abi. <laughs> Bir Dubai çikolatası yemeyen insan daha bulduk. Şimdi ona soracağız. Yemedin değil mi kesin?
Yemedim.
Sen de bir tane. Hadi afiyet olsun. O.
Değil mi bu?
Yok. Marka vermiyoruz.
Aa.
Değil. Ne o?
Oha.
Ne? <laughs>
Yoğun kadayıf tadı.
Evet.
Güzel.
Güzel mi?
Hı.
Gerçekten mi?
Güzel güzel.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Kaç verirsin onun üzerinden?
Sekiz.
Abartıldığı kadar var mı sence? Yer misin yani? Alır alır yer misin?
Hmm, yemem.
Haydi bir Dubai çikolatası gömeyim der misin?
Demem ama bunu bana bırakabilirsin mesela.
<laughs> Neyi güzel, neyini beğendin yani?
Kadayıf tadı çok güzel.
Kadayıf tadı.
Hmm.
Antep fıstığı gelmiyor mu o kadar?
Ne kadar aldınız?
üç yüz seksen.
Değmez.
Değmez mi?
Hı.
Hadi bakalım. Değmezmiş. Fazla para verdik. Bu videonun izlenmesi lazım. <laughs> Teşekkür ederiz.
Ben hiç tadından bakmadım. Bir gün ben de yiyeceğim.
Bakmadın mı sen de hiç tadına?
Ee,
Bir tane bak o zaman. Bunu al. Annene de ver. İstiyorsan onu annene ver. Heh, tamam. Siz de denemediniz daha önce değil mi?
Hayır, hiç denemedim.
Tamam. Hadi bakalım sen de bak. Afiyet olsun.
Çıtır çıtır değil mi?
Güzel miymiş?
Hı?
Güzel miymiş?
Evet.
Sen beğendin mi?
<laughs>
Hı?
Çok güzelmiş değil mi?
Evet.
Denemediğimize pişman mı olduk? <chuckles> Pişman.
Bilmiyorum ki. Gerçi ben daha hiç denemedim.
<chuckles> Gerçekten mi?
Gerçekten denemedim ben de. Ben şu an insanlara soruyorum. on üzerinden kaç verirsiniz?
Ben mi? on üzerinden herhâlde altı veririm.
Vallahi.
Evet.
Neyini beğendiniz, neyini beğenmediniz?
Yani aslında Antep fıstığı pek sevmem ama o çıtırtısı herhâlde benim hoşuma gitti. Bir de aşırı çikolata sevdiğim için o herhâlde biraz cezbetti. Onun için böyle arada kaldım diyeyim. <chuckles>
Çok iyi. Sen neyini beğendin?
Ee.
Boş ver, beğendim işte de.
Çikolata sonuçta.
<laughs>
Bak çikolata istemiştin benden.
Ah, afiyet olsun. Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Peki, biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Abi, <laughs> kestane satıyorsun. Dubai çikolatası denedin mi daha önce?
Yok, denemedim beyefendi.
Denemedin.
Yok.
Dene bakalım. Ben de denemedim daha bu arada.
Tamam. Tamam.
Bir tane al buradan.
Ha, hep rengarenk bunlar. Hangisini alayım?
Rengarenk bir tanesini alacaksın işte. Parçaladık biz.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım. Ne diyorsun?
Çok güzelmiş.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Beğendin mi?
Beğendim.
Neyini beğendin? İçinde kadayıfını falan mı?
Tadını.
Neyini beğendin?
Evet.
O.
Çikolatasını da beğendim, kadayıfını da.
Vallahi afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
on üzerinden kaç verirsin abi?
Yüz veriyorum abi.
yüz mü?
He.
<laughs> Tamam. yüz de fazla oldu <laughs> ama sen <laughs> yüz verdin.
Niye veririm abi? Yüz veriyorum abi.
Tamam. yüz verdin. Hadi bakalım. Demek ki halkımız seviyor abi. Adam kestaneci. Hemen yüz verdi. Evet, bir yarışmacımız daha var. <laughs> Yarışmacı değil. İsim neydi?
Gülizar. <chuckles> Daha önce denemedim.
Evet, daha önce yediniz mi Dubai çikolatası?
Herkes çok tüketiyor çünkü.
Evet, bir tane de biz dilimledik. Eldivenle dilimledik bu arada. Videoda göreceksin.
Tamam.
Bir tane hop. Afiyet olsun. Ne diyorsun? Yani biz yapmadık çikolatayı sonuçta. İstediğin yani düzgün düşüncelerini, düzgün düşünceler neyse. <laughs> Yani gerçek düşüncelerini alalım.
Yok, güzel ama çok gerekli mi bilmiyorum.
Yani gerekli mi diye bir hiç. Neyi güzel, neyi kötü sence?
Yani şöyle, kadayıf olayı iyi.
Hı hı.
Bence vizyonlu bir bakış açısı. Ama çok yoğun tadı var yani. O yüzden çok...
Antep fıstığı mı yoğun?
Bence evet. Antep fıstığı çok yoğun.
Yine tercih ederim.
Kaç verirsin on üzerinden?
on üzerinden altı falan. yedi veririm. <laughs>
İyi ki beğenmedin. <laughs> Beğensen kaç verirsin?
Evet, on verirdim ya.
on verirdim.
Evet, bensem on veririm.
Afiyet olsun. Çok güzel yedin.
Teşekkür ederim.
Biz daha denemedik.
Ya.
Gerçekten bilmiyoruz tadını. İnsan sizin düşüncelerinize göre deneyeceğiz. Afiyet olsun.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Evet, şimdi son iki dilimimiz kaldı. Ee, Gamze ile beraber bunu deneyeceğiz. Hazır mısın?
O gün geldi mi? <laughs> Hani denemeyecek?
Geldi.
Hani yapmayacak?
Yani öyle demiştik ama ben insanlar o kadar çok beğendi ki ben de denemek istedim. Yani çok beğendiler genel.
O kadar. Aa.
Neyini beğendiler bu kadar onu da merak ettim. Bir deneyelim.
Bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Ya önce sen dene. Bakalım.
Önce ben mi deneyeyim? Kenarı kalmış.
Popüler kültürün kölesi misin?
Evet. Yani bence çıtırlığını beğenmişler.
<laughs> Kadayıf çıtırlığı değil mi?
Hı hı.
Olay o.
Antep fıstığı gelmiyor bile. Yani belki bu yediğimizde. Bu arada hani kötü bir yerden de almadık. İyi para verip aldık. Ee, Antep fıstığı da geliyor ondan.
Kreması güzel mi? Antep fıstığını zaten tekte yiyince güzel. <laughs>
Güzelmiş. Ben şimdi anladım.
On üzerinden.
Yani yedi sekiz var rahat. Ama böyle çok yenmez bunlar.
Yenir mi?
Bir dilim yetti bana.
O zaman deneyelim.
Ama çıtır çıtır kadayıf.
Çok başarılı mı? Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Deniyoruz.
Hı hı.
Ha, çikolatası yumuşak. Ben bunun hep çikolatası çok sert geliyordu. Böyle yapılanlar bilmem neler kalın ya.
Hı.
Ben o yüzden biraz şey oluyordum. O kadar kalın çikolata sevmem diye.
Hepsini at ağzına bence.
Çok tatlı. Evet, kadayıf çıtırlığı içinde çok güzel geliyor.
Dediğim gibi işte süt çok yenmez bundan. Bir dilim yeter bu.
Güzel. Başarılı. Ama bu tatlı ihtiyacını öyle <laughs> bitirir yani.
Zaten bunu yapan kadın da hamileymiş. Bunu, bu çikolatayı bulan kadın çok çikolata seviyormuş ve o çikolatalar kesmediği için kendisi yapmaya başlamış. Butik bir çikolata, Dubai'de yaşayan bir Amerikalı bir kadın bulduğu bir çikolata tarzı. Ya da Amerikalı değilse de başka bir yerli.
<laughs> Bir yer. <laughs> Dünya vatanı.
Hadi onu da ye.
Ha.
Ya şöyle hadi bugün gidip Dubai çikolatası alıp yiyelim denmez bence.
Demem.
Demem yani.
Yani
Çok daha iyi seçenekler var şu tadı almak için. Künefeye benziyor biraz tadı da. Antep fıstığı çok az geldi bana.
bana Antep fıstığı da şeker geldi. Mesela çikolata içi şeker no.
Evet. Evet. Yani çok çok tatlı. Şu an mesela damağım mamam yandı.
Sanırım o evet, Antep fıstığı yapılırken krema şeker de konuluyor ya onun içine. O şeker içinde çok şey olmuş.
Yani böyle şey gibi kötü bir yerden <laughs> çikolatalı baklava yemişim gibi bir his oldu bende.
His mi?
Yani çok şekeri çok geldi bana.
Bence kadayıf olayı çok mantıklı. Yani kadayıfı şu an çıtır çıtır <laughs> neyin içine koysak. Bir de ben bunun Antalya'da dondurma halini yemiştim. O daha efsane bu arada.
Yani kadayıf çıtırlığı oradan daha güzel veriyordu.
Kaç veriyorsun peki?
Yani top bir çikolatam var. Bu da üçüncü olur.
Üçüncü. Güzel. on üzerinden kaç veriyorsun?
Sekiz. Güzel bir oran. Ama bir daha alır mıyım?
Güzel. Almayız. Sekizlik de değil o, o yüzden bence ya.
Bir daha almam. Ama yenildiğinin mantığını anlıyorum yani. Bu kadar herkes yedi, denedi, öldü, bitti, evde denendi.
Çok tatlı sevene, çok tatlı sevene güzelmiş. Bu çılgınlıkta yavaş yavaş sona ermiş gibi duruyor. Çünkü bizim e, aldığımız yer de böyle iyi bir Antep bilmem neyi yapan bir dükkandı. Orada bile öyle bir Dubai çikolatası alalım yiyelim gibi bir şey olmamıştı.
Ama fiyat performans olarak bence çok yüksek. Yani hani bu fiyat bellidir.
Çok pahalı. Çok pahalı.
Performansa bakarsın. Hayır. <laughs> Ne kadar aldınız bilmiyorum ama çok pahalı duymuştum.
Bu seneye böyle bu daha düşer. Yani bir altı aya bunun fiyatı düşer. Hadi alın artık falan diye. Aynen. üç yüz seksen lira verdik buna.
Pahalı.
Pahalı.
Çok pahalı yani bir buton.
sekiz dilim ki hemen hemen aynı, aynen hemen hemen aynısı olan bir yer beş yüz liraya satıyormuş.
Butondu değil mi?
Bir yer altı yüz lira falan, böyle abidik gubidik fiyatlar varmış.
Peki bunun mantığı Antep fıstığından dolayı değil mi? Pahalı. Neden bu kadar pahalı?
Bilmiyorum yani pahalı, neden pahalı olduğunu bilmiyorum. Bilemedik. Videomuzu izleyip beğendiyseniz
Sonuna yetiştim yine.
<laughs> abone olmayı unutmayın.
<laughs> Yine de geldim.
Sevgili eşimle de denemiş olduk Dubai çikolatasını.
Evet artık biz de onlardanız. Hiç denemeyenlerden değiliz.
Evet. Denedik.
<laughs> Denedik, yedik.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Vallahi çok güzel.